Yeni sezon öncesi hazırlıklarını sürdüren Fenerbahçe, transfer çalışmalarında da gaza bastı. Sarı lacivertli takımdan ayrılması beklenen Ekvadorlu golcü Enner Valencia'da ise yeni bir gelişme yaşandı. İşte ayrıntılar. Sezon öncesi hazırlıklarını sürdüren Fenerbahçe, Dinamo Kiev'le kritik bir maça çıkacak. Sarı lacivertlilerde, bir yandan da, transfer çalışmaları devam ediyor. Bu arada takımdan ayrılması beklenen Enner Valencia ile ilgili flash bir gelişme yaşandı. Ekvadorlu yıldız Enner Valencia ile ilgili Jorge Jesus'tan nihai karar çıktı. Alınan bilgiye göre, Sarı lacivertlilerin 4 milyon euro karşılığında yollarını ayırmayı planladığı Enner Valencia, Portekizli hocanın kararıyla kesin olarak takımda kalacak. Ekvadorlu hücumcu, sözleşmesini Fenerbahçe'de tamamlayacak. Valencia, Fenerbahçe formasıyla çıktığı 68 karşılaşmada 25 gole imzasını attı. Enner Valencia, 4 Kasım 1989 yılında Ekvador'da dünyaya geldi. Profesyonel futbol kariyerine Caribe altyapısında başladı. Ardından CS Emelec'e transfer oldu. Sırasıyla Pachuca, West Ham United, Everton, Tigres formaları giydi. 2020 yılında Tigres'ten Fenerbahçe'ye bedelsiz olarak transfer oldu. Ekvador milli takımının kaptanlığını da yapan Valencia, görev aldığı 72 karşılaşmada 35 gol kaydetti. Forvet mevkisinde forma giyen tecrübeli yıldız, 1.77 cm boyunda. Valencia'nın güncel piyasa değeri 2.4 milyon euro. Deneyimli golcünün sarı lacivertli takımla olan sözleşmesi 2023 yılında sona erecek. Öte yandan, Kanarya'nın savunma hattında oyuncu eksiği bulunuyor. Kim'in ayrılışı ve Serdar Aziz'in sakatlığı, Jorge Jesus'u düşündürüyor. Yönetim ise stoper transferi için gaza bastı. İşte ayrıntılar. Fenerbahçe'de yeni sezonun hazırlıkları devam ediyor. Sarı lacivertli ekip, teknik direktör Jorge Jesus önderliğinde şampiyonluk ipini göğüslemek istiyor. Kanarya'da transfer çalışmaları da sürüyor. Jesus, savunmaya yapılacak olan takviyeye yoğunlaştı. Yönetim ise stoper transferi için kolları sıvadı. Kanarya'nın bu mevki için birçok adayı bulunuyor. Stoper adayları arasındaki Pablo Mari'nin, Fenerbahçe'ye gelmeyi kabul ettiği bildirildi. Sarı lacivertli yönetimin, Arsenal'e kısa süre içerisinde resmi teklif yapacağı ifade ediliyor. 28 yaşındaki İspanyol savunmacı, Ocak ayında kiralık gittiği Udinese formasıyla, Serie A'da 15 maçta 2 gole imza atmıştı. Öte yandan tecrübeli isme, İtalyan ekipleri Hellas Verona, Napoli ve Fiorentina'nın da ilgi duyduğu kaydedildi. Mari'nin güncel piyasa değeri 5 milyon euro. 28 yaşındaki İspanyol oyuncu milli takımda hiç görev almadı. Pablo Mari, geçtiğimiz sezon 18 maça çıktı. Bu maçlarda iki kez de gol sevinci yaşamayı başardı.